Bina analizine geçmeden önce model seçenekleri incelenmelidir. Model seçenekleri sayfasında model, rijitlikler, deprem yönetmeliği, ayarlar adı altında 4 adet alt sekme bulunmaktadır. Genel bölümünde kat serbestlik derecesi ve rijit bölgeler ayarlanabilir. Kat serbestlik derecesi olarak X, Y yönü ve kat burulması serbest seçeneği işaretlenmelidir. Rijit bölgeler seçenekleri olarak da azaltma, %25 azalt ve yok seçeneklerini kullanabilirsiniz. Probina Orion'da önerilen seçenek %25 azalt seçeneğidir. Perde modeli olarak da orta kolon ya da sonlu elemanlar kabuk modelleri kullanılabilir. Burada belirlenen perde modeli tüm bina için geçerli olan varsayılan perde modelidir. Orta kolon modelinde perde paneli tam ortasından bir çubuk elemanla modellenir. Sonlu elemanlar kabuk modelinde ise perde paneli dikdörtgen ya da trapez kabuk elemanlara bölünerek modellenir. Kabuk elemanların genişliği ve yüksekliği kullanıcı tarafından belirlenebilir. Program kullanıcı tarafından belirlenen bu değerleri aşmayacak şekilde kabuk parçalarını ayarlayacaktır. Perde modeli olarak tüm perdeler burada belirlenen varsayılan modeli kullanmak zorunda değildir. Örneğin varsayılan perde modelimiz orta kolon modeli olsun. 5. katta P2 perdesini seçip özelliklerini yükleyerek 3D sayfasında perde model tipi olarak bu perdenin sonlu elemanlar kabuk modeli kullanmasını isteyebiliriz. Böylece varsayılan perde modelinden bağımsız olarak bu perdemiz kabuk modelini kullanacaktır. Güncelleye basarak da değişikliği hafızaya alabilirim. Tekrar bina analizi menüsündeki model seçenekleri sayfasına dönüyoruz. Kat diyaframı modeli olarak ProBina'da 3 ayrı seçenek mevcuttur. Bunlar döşemeler rijit diyaframı oluştursun, her katta tek rijit diyafram ve rijit diyafram yok seçenekleridir. Döşemeler rijit diyaframı oluştursun seçeneğinde Probina Orion döşemelerin birbirine değmesi, döşemelerin eğimli olması ya da döşemelerin rijit diyaframdan ihmal edilip edilmemesi gibi durumlara bakarak bir kattaki rijit diyafram sistemini otomatik olarak oluşturacaktır. Örneğin 5. kata baktığımızda 3 boyutlu görünümden de görebileceğimiz gibi kat planının bir kısmının eğimli olduğunu görüyoruz. Yine eğimli olmayan düz tarafta 2 adet döşeme olduğunu görüyoruz. Probina Orion eğimli olan tarafı eğimli bir diyafram olarak göz önüne alacaktır. Düz olan tarafı da eğimli olan taraftan bağımsız olarak ikinci bir diyafram olarak dikkate alacaktır. Burada dikkat ederseniz yine kod farkı var. Kod farkı olan ya da birbirine değmeyen döşeme grupları Probina Orion'da farklı diyafram olarak göz önüne alınabilir. Buna ek olarak sağ üstteki kare döşemenin diyaframı etkisini de yükler sayfasında yer alan kat diyaframı oluşturmayan döşeme seçeneği ile ihmal edebilirim.
Bu durumda Probina Orion eğimli tarafta yine bir eğimli ayrı diyafram. Buradaki iki tane yay kirişle çevrelenmiş döşeme için ikinci bir diyafram. Burada ise diyaframsız çözüm yapacaktır. Burada P2 perdesinin J ucu diyaframdan bağımsız serbest düğüm noktası olarak dikkate alınır. Tekrar model seçeneklerine dönecek olursak, her katta tek rijit diyafram dediğimiz zaman kattaki döşemelerin durumu ne olursa olsun her durumda tek diyafram kabulü yapılarak analiz yapılır. Rijit diyafram yok seçeneğiyle ise döşeme olsa bile rijit diyafram yokmuş gibi işlem yapılır. Rijit diyafram varsayımı yapılamayacak olan yapılarda bu seçenek kullanılabilir. İkinci sayfa rijitlikler sayfası. Burada eleman grupları için kesit özelliklerini ölçekleyebiliriz. Bunun işe yaradığı yerlerden bir tanesi çatlamış kesit varsayımlarıdır. Örneğin kolonlar için çatlamış kesit kullanmak istiyorsanız atalet momentini 0.7, perdeler için de benzer şekilde 0.7, kirişler için 0.5 yaparak kullanabilirsiniz. Deprem yönetmeliği sayfasında ise düzensizlik kontrollerinin yapılıp yapılmayacağı, eşdeğer deprem yükü analizi ile dinamik analiz sonuçlarının karşılaştırılıp karşılaştırılmayacağı ve yine tasarım kontrollerinin yapılıp yapılmayacağı belirtilebilir. Bu da genelde işaretli olmalıdır.